Bugün Manisalılara geçtiğimiz günler elin bir kaza sonucu hayatını kaybeden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'i soracağız. Abla merhaba. Ferdi Zeyrek dersek ne söylersiniz?
Çok iyi bir insandı. Allah mekanını cennet eylesin.
Teşekkürler. Abi merhaba. Ferdi Zeyrek desek ne dersiniz?
Çok sevdiğimiz bir şahıstı. Eski belediye başkanımız. Kaybı bizi çok derin üzdü yani gerçekten. Mekan cennet olsun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Abi merhaba.
Merhaba.
Ferdi Zeyrek desek ne dersiniz?
Müthiş deriz. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Biz ondan razıyız. Allah da ondan razı olsun inşallah.
Eyvallah abi, sağ ol.
Rabbim yar ve yardımcısı olsun inşallah hepimizin.
Amin. Sağ ol. Merhaba. Ferdi Zeyrek dersek iki kelimeyle nasıl anlatırsınız?
Dürüst, sevecen, cumhuriyetçi.
Ferdi Zeyrek dersek ne söylemek istersiniz?
Süper bir insandı. Dışarıdan tanıyorum. Manisalı değilim ben. Ama iyi bir insandı. Herkes öyle söylüyor. Allah rahmet eylesin.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Abi merhaba. Ferdi Zeyrek desek ne söylemek istersiniz?
Çok güzel bir insandı abi. Mükemmel bir insandı. Manisa'nın geç bulduğu güzel bir insan ama çok çabuk kaybetti. Başka bir şey söyleyeyim.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Mükemmel bir insandı. Kaybettik, çok üzgünüz.
Onun gibisi bir daha gelmez. Ne derseniz deyin. Onun gibisi bir daha gelmez.
Siz kardeşim.
Çok güler yüzlü. Yani o kadar içten gülüyordu ki başka bir şey diyemiyorum.
Teşekkürler.
Yetiyordu herkese.
Ailesine sabır versin.
Abi merhaba. Ferdi Zeyrek desek.
Çok iyi bir insandı. Güleç yüzlüydü. Herkes seviyordu. Yani o sevgisini zaten millet gösterdi ona. Allah bin kere rahmet eylesin ona. Mekanı cennet olsun.
Teşekkürler. Abla merhaba. Ferdi Zeyrek desek.
Evet. Bir daha öyle birisi gelmez bu dünyaya. Çok üzgünüz.
Evet, çok seviyorduk.
Çok üzgünüz. Allah bizden daha çok seviyormuş.
Teşekkürler. Abi merhaba. Ferdi Zeyrek desek.
Çok üzgünüz. Allah mekanını cennet eylesin. Yani çok çok üzüldük. Allah gittiği yeri cennet eylesin. İnşallah yeri dolmaz. İyi bir insandı. Yeri zaten bugün de yeni Dudullu seçildi başkan olarak. İnşallah layıkıyla görevini yerine getirir.
Teşekkürler.
Rica ederiz. Sağ olun.
Kardeşim merhaba. Ferdi Zeyrek desek.
Başımız sağ olsun abi.
Başka?
Çok güzel insandı. Hepimizi üzdü, bayağı bir üzdü.
Yani ne bileyim anlatılmıyor yani. Anlatılmaz yaşanır, öyle güzel bir insandı diyeyim.
Eyvallah, sağ ol.
<laughs> Rica ederim abim.
Teşekkürler.
Eyvallah.
Abi merhaba. Ferdi Zeyrek dersek ne söylemek istersiniz?
Abi ben olaya siyasi olarak bakmıyorum. Kendisi zaten çok insani bir adamdı. Bir abi olarak görüyorduk biz onu. Bir büyük olarak görüyorduk. Bir başkandan bir öteydi yani. Kendisine gerek burada da zaten geldi çayımızı içti. Yani söylenecek çok şey var. Ama mükemmel bir insandı. Manisa'da görüp görebileceğimiz en iyi başkan diyebilirim kendisine.
Eyvallah.
Kesinlikle.
Eyvallah, sağ ol.
Kendisini rahmetle anıyorum. Fotoğrafları da var zaten. Dükkanımın en güzel yerine de yerleştireceğim. Ve konu var.
Var mı şu an fotoğraf burada?
Dükkanımda yok. Telefonumda var. Hemen gösterebilirim.
Yok, dükkan önemli.
Dükkanımı hemen asacağım. Daha yeni çıkartacağım, onları verdim ama
Tamam, söz mü? Astığın zaman bizi çağıracağım mı?
abi %100 onun kesin garantisini veriyorum. Yine söylüyorum. Başkan Ferdi Zeyrek. Allah rahmet eylesin. Ailesine sabırlar diliyorum.
Eyvallah, sağ ol.
Teşekkür ederim abi. Sağ ol.
Abla merhaba.
Merhaba.
Ferdi Zeyrek desek kısaca nasıl anlatırsın?
Vallahi Ferdi Zeyrek dersek ben 51 yıllık Manisalıyım. Hayatımda, ömrümde yani çok belediye başkanı geldi geçti. Hepsi birbirinden iyi fakat Ferdi Zeyrek bir bambaşka. Sanki benim evimden kardeşim gitti. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki yani anlatılacak bir duygu değil. Keşke yaşasaydı. Eğer Ferdi Zeyrek yaşasaydı bak neler olurdu. Çünkü çok korkusuz bir adam. Cesaretli, cesur, kahraman. Yani o yaşasaydı çok şeyler olacaktı. Fakat yaşamadı. Ömrü bu kadarmış. Allah rahmet eylesin. Dualarımız onunla.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.